Fısıldayan Orman, Linda'nın Sihirli Yolculuğu bir varmış, bir yokmuş. Zamanın unuttuğu, rüzgarların ise sevgiyle okşadığı küçük bir köy varmış. Bu köy, yeşilin bin bir tonuyla süslenmiş, kuşların şarkılarıyla yankılanan huzurlu bir diyarmış. Bu köyde masallara inanan, yıldızlarla konuşan, rüzgarı bir dost bilen küçük bir kız yaşarmış. Adı Linda'ymış. Gözleri tıpkı sabah çiğindeki pırıltılar gibi ışıldar, yüreği keşfedilmemiş diyarların merakıyla çarparmış. Günlerden bir gün, köyün hemen ardındaki koca ormandan gizemli fısıltılar yükselmeye başlamış. Kimse nereden geldiğini bilmez ama herkes bu sesleri konuşurmuş. Rüzgar dallara bir şeyler anlatıyor, yapraklar ona cevap veriyor gibiymiş. İnsanlar bu fısıltıları duyduklarında korkmuş, ormana girmemeye başlamışlar. Ama Linda'nın içindeki merak bir tohum gibi filizlenmiş. Ormanın sırrını çözmek için gün ışığının altında altın gibi parlayan yaprakları izleyerek adımlarını sessizce ormanın derinliklerine yönlendirmiş. Linda ormana girer girmez hava bir anda değişmiş. Rüzgar kulağına tatlı melodiler fısıldamış. Kuşlar adeta ona yol gösterirmiş gibi uçmuş. Ağaçlar yılların bilgeliğiyle eğilip onu selamlamış. Yerde ışık gibi titreşen yapraklar bir harita misali yolunu çizerken devasa bir meşe ağacı koca gövdesini titreterek konuşmuş. Hoş geldin, küçük yolcu. Bizim sesimizi duyan nadir yüreklerden birisin. Linda, büyülenmiş gibi ağaçları dinlemiş. Meşe ağacı ona ormanın geçmişini anlatmış. Bir zamanlar ormanın rengarenk ve neşeli olduğunu, tüm canlıların uyum içinde yaşadığını söylemiş. Ancak zamanla insanlar doğayı unutmuş. Gökyüzüne bakıp yıldızlarla konuşmaz olmuş. Rüzgarın taşıdığı şarkıları dinlememiş. Ormanın neşesi kaybolmaya başlamış. Fısıltılar yalnızlıktan doğmuş. Ama Linda gibi kalbi açık birisi bu büyüyü çözebilirmiş. Tam o sırada gözle görülmez ama kalple hissedilen bir esinti Linda'nın saçlarını dans ettirmiş. Görünmez periler ona eşlik ediyor. Çiçeklerin üzerine sihirli ışıklar serpiştiriyormuş. Linda'nın ayakları yere bastıkça toprağın nefesi tazelenmiş. Rüzgar daha mutlu esmeye başlamış. Periler, doğayı korumanın yolunun sevgi ve anlayıştan geçtiğini fısıldamış. Periler, Linda'yı ormanın en eski ve en bilge ağacına götürmüşler. Bu, göğe kadar uzanan, gövdesinin içinde ışıklı bir merdivenin yükseldiği devasa bir ağaçmış. Linda, merdivenleri tırmandıkça ağaç ona eski zamanların şarkılarını fısıldamış.
İnsanlar doğayı anladığında biz de eski gücümüze kavuşacağız, demiş gövdenin içinden yankılanan bir ses. Linda, ağaçların dilini, rüzgarın şarkılarını ve doğanın kadim sırlarını öğrenmiş. O günden sonra Linda köyüne dönüp büyükleri ve çocukları toplamış. Onlara ormanın ona anlattığı hikayeleri anlatmış. Küçük çocuklar yıldızları selamlamış, büyükler ağaçlara kulak vermiş. İnsanlar tekrar doğayla dost olmayı öğrenmişler. Zamanla orman eski neşesine kavuşmuş. O günden sonra ormandaki fısıltılar daha neşeli, rüzgar daha dostça, yaprakların şarkısı daha canlı olmuş. Linda, bir ömür boyu ormanın gerçek dostu olarak kalmış. Ve gök kubbenin altında, yıldızların ışığında anlatılan bu masal, her baharda yaprakların arasında yankılanmaya devam etmiş. Ve son masal hoşunuza gittiyse, bize destek olmak için kanala abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler.